Şarkılara güfteleriyle hayat vermiş ödüllü bir şairimiz. Çok kıymetli bir yol arkadaşımız var sırada. Kendisine ait Ne Olursun Gel isimli şiirle ses olacak bu gecemize. Son bölümünde efendim bendeniz kısa bir bölümüne şarkıyla eşlik edeceğim. Alkışlarınız Mihrinaz Ferhan Arduç için gelsin efendim. O da bizim nazarımız olsun efendim. Ben sizi veriyorum.
İçimden şehirler geçiyor. Hiçbirinde sen yoksun. Pencereler kapalı, sönmüş evlerin ışıkları. Kapılara demir sürgüler çekilmiş. Sensizliğin en hazin hali. Bütün aşıklar şehri terk etmiş. Karıncalar bile toprağa gizlenmiş. Sensiz anlamı yok bu dünyanın, bu yeryüzünün. Çiçekler, çiçekler bahara dargın, tomurcuklarını gizlemiş. Toprak hasretinden bin parça, kurumuş, çatlamış. Rüzgar, rüzgar deli esiyor. Yer, gök birbirine karışmış. Islığında şarkılar söylüyor. Gökyüzü yıldızlarını karanlığa hapsetmiş. Bütün ışıkları senin bulunduğun şehirlere göndermiş. Özleminden, özleminden dizlerimdeki bağlar çözülmüş. Bir hayali sabahın ayazında kucaklayıp sarıyorum. Yüzündeki tebessümüne avuç içlerimle dokunmaya çalışıyorum. Titreyen ellerimi ısıtmak için. Gel hadi, gel, çık gel, ne olur. Buz kesmeden yüreğim. Hasret ile vuslat birbiriyle yarışta. Sen onları yürek çırpınışlarınla geç gel istiyorum. Özlemin, özlemin yer gök semaya ulaştı. Gel hadi, gel, çık gel.
Ne olur.
Yak gel bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretliğim. Dön gel vaktimiz daraldı zaten şu yalan dünyada, gel derdin adı sevdiğim. Yak gel bildiğin ne varsa sat gel, gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretliğim. Dön gel vaktimiz daraldı zaten şu yalan dünyada, gel adı sevdiğim. Mihrinaz Ferhan Arduç.